Hanımlar hepinize merhabalar. Şahane bir uzun boy ceket modeliyle geldim. Önden düğmeli, isterseniz önü kapalı, isterseniz önü açık kullanabilirsiniz. Belden kemerli seyyar kemerimiz var. Modelimi arkadan da göstereyim. Renk seçeneklerim çok çok güzel. Buyurun gelin yakından inceleyelim. Dikimini, kesimini, kumaşını buyurun gelin yakından inceleyelim. Çok çok güzel hanımlar. Birinci sınıf e, işçilik. Cepleri şöyle kapak detaylı. Gold çok şık bir düğmeyle tamamlanmış ürünümüz. İçi saten astar. üç renk seçeneğim var. Vizon, bej ve üzerimdeki siyah rengimiz. bir, iki, üç, dört beden şeklinde. Üzerimdeki bir beden kalıbımız rahat kalıp. otuz altıdan kırk sekiz bedene kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bizlerle iletişime geçebilirsiniz.